Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar dizisi bu hafta yayınlanacak mı yayınlanmayacak mı en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Arkadaşlar bu videomda tüm detaylarıyla birlikte sizlere paylaşacağım. Maalesef ki arkadaşlar RTÜK'e yapılan itiraz büyük bir ihtimalle kabul edilmedi. Dizi 2 hafta yayında olmayacak. Yani normalde bu hafta yayınlanması gereken Kızıl Goncalar dizisinin yerine belgesel yayınlanacak. Peki sizler bu karara ne diyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Gerçekten cemaatler ve tarikatların şikayetleri üzerine Kızıl Goncalar dizisi tabii ki de 2 hafta ceza aldı. 31 bine yakın arkadaşlar şikayet geldi duyumlar yönünde. Tabii ki de arkadaşlar bu şikayetler üzerine inceleyen RTÜK cezayı kesti diyebiliriz. Tabii ki de şu an 2 hafta, eğer bu hatalar ve şikayetler devam ederse arkadaşlar Kızıl Goncalar dizisinde dizimiz tamamen yayından kaldırılabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Tabii ki de tarikatların ve cemaatlerin adeta gündeminde bu dizi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Detaylar geldikçe ben buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.